Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde mübâlağalı ismi fail konusunu ele alacağız. Ben hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Evet, kitabımız arkadaşlar mübâlağalı ismi failin ne olduğunu bize ifade etmiş. Biz de onu zikredelim ve konumuzu işlemeye devam edelim. İsmi failin ifade ettiği anlamı, biz daha önce ismi failin ne olduğunu konuşmuştuk arkadaşlar. Abartılı olarak ifade eden isimlere Arapçada mübâlağalı ismi fail denilir diyelim. Abartılı olarak ifade eden burada bizim için önemlidir. Bir eylemin abartılı olarak ifade edilmesinde mübâlağalı ismi fail kalıbı kullanılır. Hatta biz şöyle de diyebiliriz. Bir eylemin çokça yapıldığını ifade etmekte yine mübâlağalı ismi fail kullanılır. Bunu da söyleyelim. Genellikle sülasi fiillerden türetilir. İsim failler ve ifade ettikleri eylemin de sürekliliğini gösterir. Bir şeyi niye sürekli yaptığınız zaman da zaten mantıken çok yaptığınız anlamı da ortaya çıkar. Şuradaki dolayısıyla süreklilik kavramıyla abartı kavramı önemli olsun mübâlağalı ismi failde. Mübâlağalı ismi failin bir vezni vardır. Yani birçok vezni var arkadaşlar. Bunlardan bazıları kıyasi, bazıları semaidir. Kıyasinin ne olduğunu, semainin ne olduğunu daha önce ifade etmiştik. Onu söyleyelim. Hatta kısaca diyelim, kıyasi deyince aklımıza şu gelsin. Bir kalıp ve bu kalıba bağlı olarak bu kalıba benzetilerek yapılan türetmelere kıyasi diyebiliriz. Semailer de belli bir kalıbı yoktur. Kural dışıdır. Kıyasi biraz daha kurallıdır. Semai kural dışıdır. Tamamen Araplardan duyulduğu şekliyle kullanıla gelmiştir ya da kullanılmıştır diyelim arkadaşlar semaiye. Evet, Arapçada sık kullanılan mübalağa kalıpları var ki bunlar şunlardır arkadaşlar. Bakınız, faalun çok duyarız. Mif'alun, failun vezinleri. Devam ediyoruz. Faul ve failun vezinleri. Gelin buradaki kelimelerimizi inceleyelim. Faalun, bu bir mübalağa ismi fail kalıbı. Buna örnekler. Kezzabun, çok yalan söyleyen demektir. Bakın faalun kezzabun, hareket dizilimine dikkat ediniz. Tevvabun, çok tevbe eden demektir. Gaddarun, bu gaddarun kelimesi arkadaşlar hain anlamına gelmekte. Hilekar anlamına gelmekte. Efendim sahtekar anlamına gelmekte. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sahtekar diyebiliriz. Vehhabun arkadaşlar çok veren, çok efendim hibe eden, anlamındadır. Devam edelim. Mif'alün vezni. Mizhakun çok gülen demek arkadaşlar. Mizvacun ise değerli arkadaşlar çok evlenen ya da sık sık evlenip boşanan kimse için kullanılmakta. Devam ediyoruz. Mihzarun. Mihzarun ise arkadaşlar çok böyle şaka yapan anlamındadır mihzarun. Mikdamın ise çok atılgan, çok cesur, gözünü belki de daldan budaktan sakınmayan şeklinde ifade edebiliriz. Fail veznine geliyoruz ki bu fail veznini birçok yerde göreceğiz. Hem mübalağa ismi faildir arkadaşlar. Efendim hem mastarda görebiliriz, hem isimde görebiliriz. Efendim ismi mef'ulde görebiliriz fail veznini. Sıfat-ı müşebbehede görebiliriz. Evet. Alimun bakın çok bilen demek. Kadirun çok güç yetiren. Dolayısıyla her şeyi güç yetiren şeklinde anlayabiliriz. Rahim çok merhamet eden. Basir çok gören. Yani çok gören ne olur? Her şeyi gören anlamındadır. Habir her şeyden efendim haberdar olandır anlamına gelir ki buradaki mesela alimun, kadirun, rahimun, basirun ve habirun kelimelerine dikkat ederseniz bunlar Allahu Teala'nın da aynı zamanda sıfatları olduğunu anlarız arkadaşlar. Onu da ifade edelim. Devam edelim. Fail vezni bakın şekur çok şükreden, gafur, gafur artık herkes biliyor. Çok affeden, bağışlayan diyelim arkadaşlar. Zalum çok efendim zulmeden, ekul çok yemek yiyen, obur diyebiliriz. Hatta obur şeklinde belki ekule ya da faule benzetebiliriz. Sabur çok efendim sabreden anlamına gelmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, devam ediyoruz. Diğer bir veznimiz ise fail veznidir ki düzeltiyorum, failün veznidir arkadaşlar. Hadirun mesela burada hadirun uyanık demek, dikkatli demek. Fetinun yine bu uyanık, dikkatli, akıllı gibi zeki anlamlarına gelir. Yakidun da uyanık demek. Hatirun da tehlikeli, çok tehlikeli, çok dikkatli, çok uyanık. Hatta fetin çok akıllı anlamına da gelir arkadaşlar. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi burada bir daha bakalım. Faalun, mif'alun arkadaşlar, failun, faulun ve failun 5 tane bizim daha sık kullanılan kıyasi ismi mübalağalı, ismi fail kalıplarımız var. Bunları gördük. Şimdi kitabımız bize burada faalun kalıbı bir not vermiş, ifade etmiş ve faalun kalıbının Bir işi sürekli yapmayı ifade ettiği için bunun Arapçada meslek ismi olarak da kullanıldığını buraya ne yapmış? Kaydetmiş. Bakın bunu görelim ve Türkçe'de de görebileceğiz. Hamele taşıdı, yahmilu taşıdı. Bakın hammal, Türkçe'de hammal var ya da hamal olarak Türkçe'ye girmiş arkadaşlar. Hammalun çok taşıyan, yani taşıma işini üstlenen demek. Gördüğünüz gibi. Hubzun ekmek demek, habbazun ekmek yapan, ekmekçi anlamına geliyor. Babun kapı demek, bevvabun kapıcı anlamında arkadaşlar. Necera oydu, yonttu gibi anlamlarına gelir. Neccarı marangoz demiştik. Kelime anlamını marangoz, oyma işini yapan anlamındadır. Tahane işte öğüttü, inceltti belki yok etti gibi anlamları var. Tahanun da değirmenci anlamına gelmekte ki değirmencinin işi zaten bir şeyi bu yaptığı işi sürekli yapmaktır. Sürekli zaten yapmayı ifade ettiğinde kalıbın söylemiştik. Ceraha mesela ceraha kesti demek, yardı demek. Cerrah da kesen, yaran anlamında kelime anlamı itibariyle. Tabi cerrah şey demek, ameliyat yapan doktorlara cerrah deniyor. Onu ifade edelim. Medaha evli demek, meddahun, meddah demek ya da öven, çok övmeyi yapan gibi ya da meddahlık yapana meddah denir diyebiliriz. Neseci arkadaşlar dokudu demek, nessacun dokumadı, dokumacı gördüğünüz gibi. Zücacun cam demekti. Zeccacun camcı, cam işiyle uğraşan gibi düşünüyoruz bunu. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bazı kelimelerde mübalağayı daha da arttırmak için bu önemli bir ayrıntıdır. Ona dikkat edelim. Faalun kalıbının sonuna da bir abartı ta'sı eklenir. Ancak bu ta müenneslik ifade etmez. Burası da çok önemli. Bakınız alime bildi, allamın bilen, allametün daha çok bilen. Mesela buna çok bilen dersek allametün, allamını, allametün daha çok bilen. O dolayısıyla allamun ile allametün arasında biraz anlam farkı var. Bir abartı var. Tabii bu abartının gerçek değeri olabilir de olmayabilir. Onu artık bilemeyiz. Ama birine allame ya da allametün dediğiniz zaman gerçekten bir şeyi çok bilen ya da birkaç şeyi, birkaç alanı çok bilen anlamda gelebilir ya da abartı olarak da ifade edilmiş olabilir. Bunu biz ne yapacağız? Bağlamdan anlayacağız. Ancak şunu söyleyelim. Bu ta nereden çıktı derseniz işte ta'nın gerekçesi burada. Yuvarlak ta dediğimiz ta'nın gerekçesi de burada diyoruz. Fehime bildi anladı demek. Fehhamun anlayan, anlayışlı, fehhametün.
Bakın çok anlayışlı. Gerçi şuraya çok bilen anlamı yazılsaydı daha hoş olurdu. Ama allame Türkçe'de de yer yer kullanılıyor. Onu da söyleyelim. Şimdi geçelim. Mübâlağalı ismi failin çekimi de şu şekildedir. Tevvabın. Bakın bu bildiğimiz müfret tesni cem çekimi gibidir. Tevvabın çok tövbe eden birisi, tevvaban çok tövbe eden iki kimse, tevvabını çok tövbe edenler şeklinde ifade edelim. Müennesine de tevvabetün. Bakın burada müenneslik alameti. Burada allame, allametün gördünüz mü? O zaman şöyle de diyebiliriz. Müennes içinde bazen Arapçada müennes kastedildiği zaman da müenneslik alameti olarak bunun girdiğini, kelimenin sonuna girebileceğini de söyleyebiliyoruz. Evet, tevvabetün çok tevbe eden bayan, tevvabetan çok tövbe eden iki bayan, tevvabatun tövbe eden çok tövbe eden bayanlar şeklinde burayı da zikrediyoruz arkadaşlar. Alimun, alimane, alimune, alimetun, alimetane, alimat şeklinde. Katibun, katibeta, katibani, katibune, katibetün, katibetane, katibat şeklinde aslında daha önceki bildiğimiz çoğaltmayla usulle çoğaltılıyor. Onu söyleyelim. Şimdi dersimizi noktalamadan önce son bir tekrar yapalım arkadaşlar. Faalun 1, mifalun 2, fail 3, faul 4, failun 5. Bu kalıpları gördüğünüz gibi unutmamaya gayret edin. Her bir kalıba buradan bir tane iki tane örnek de öğrenebilirsiniz. Onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar şunu ifade edelim, tek etmedik. Eğer kanalımıza da abone değilseniz abone olarak kanalımızın gelişmesine katkı sağlayabilirsiniz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.